Selam gençlik. U-kab Gaming'deki Hacı Emminiz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir etkinlik videosuyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii <laughs> hoş geldiniz diyorum da buradaki yanımdaki arkadaşlar beni duymuyor. TeamSpeak olmadı maalesef. Ondan dolayı chatten konuşarak anlaşacağız bir şekilde. Hypixel'in serverindeyiz. Duyuruyu Allah, orada bir şeyler oldu. Duyuruyu önceden yapmıştım. Daha doğrusu bilgilendirme videosunda Cuma günü saat 4'te Türkiye saatine göre etkinlik olacağını söylemiştim. Şimdi adamımızı seçeceğiz. Ben hangilerini seçebiliyorum? Onu unuttum. Herobrine olabiliyorum. Tamam. Herobrine'ımızı kabul ettik. Mega Walls oynayacağız bugün. Bayağı emmilerimiz var burada. Bir kaç kişiyiz acaba? Bir 15-20 kişiyiz sanırım. Bu sefer biraz azız. Geçen seferkinden yani biraz daha azız. <laughs> Bayağı da bir ara oldu yani oynamayalı. Artık bu videoyu görünce insanlar tabii ki bir dahaki etkinliklere kulak verirler, asarlar. Bir de vakit biraz yani herkese uymadı. Çoğu kişinin okulu var. Yaz tatiline girince tabii ki herkes katılır diye düşünüyorum. O zaman yavaş yavaş oyunumuza başlayalım. Hangisine girsek? Forsaken mi girsek? Dragon Keep mi? Egypt'e girelim. Egypt'e bir girelim bakalım. Evet, oyun başlayacak 30 saniye içerisinde. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu oyunda maalesef yani bu etkinlikte TeamSpeak olmadı ama büyük bir ihtimalle 2 hafta sonraki etkinlikte, yani 2 haftada bir, yani 2 hafta veya bir ay, ayda bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz demiştim. Bilgilendirme videosunun linkini de zaten aşağı ekleyeceğim sizler için arkadaşlar. Oraya bir bakmanız için. Orada etkinlikler haricinde daha önemli bilgiler de var. İşte çekiliş olsun. Allah. Burada neler var bilmiyorum. Çekilişler olsun. Ondan sonra birkaç tane özel isteğim var. İşte bilgiler var. Onları yani bilgilendirme videosunu muhakkak izleyin. Bayağı işinize yarayacaktır. Evet, emmilerimiz, bu takım sadece emmilerden oluşmuyor galiba, değil mi?
<laughs> Tamam, biri sur hendek yapacak. Ne yapsak şimdi? Nereye girsek? Şu piramidin üstüne bir çıkalım, bir merak ettim. Çıkabiliyoruz mu buradan? Yok, çıkamıyormuşuz. Nereden giriyor? Allah millet. Millet girmiş yerin altına ya. Nasıl girdi bunlar? Burada bir şey mi var? Yok. He, buradaymış ya. Ben de diyorum nereden yerin altına giriliyor? Ana, iskelet var. Öldü. Çıktı daha doğrusu. Ben birkaç tane upgrade de çakmıştım. Yani kazdığımda sandık çıkması için bayağı bir yüksek oranda sandık çıkabiliyordu. Port. Ana. Benim sandığımı o açtı. Vay hıyar herif. Sağa tıklıyorum, açılmıyor. Niye? Kırabiliyor mu bakalım? Evet, sandığı kırabiliyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Benim tuşlarda bir problem var. <laughs> Geçenlerde MSI'yi izlediğimde, yani League of Legends MSI'yi izlediğimde orada bir hafiften su damlamıştı klavyeme. Yani tabii ki hemen bilgisayarımı kapattım falan filan. Hemen kurtarmaya çalıştım. Sildim ettim. Kurutma makinesiyle, fön makinesiyle kurutmaya çalıştım. <laughs> İyi de oldu. Sadece T ile 5'in, yani 5 numara çalışmıyor. Zaten fark etmişsinizdir League of Legends'te falan mesela yazı yazdığımda veya teminde <laughs> D ile 5 harfini D ile 5'i kullanamıyorum. O yüzden şimdi o biraz daha bir problem oluşturmaya başladı. T çalışmıyor. Bu sefer T'nin bozukluğu, hatası diğer tuşları da etkiliyor. Bilhassa C, G bunları etkiliyor. Bir tuşa basınca League of Legends oynayınca mesela hemen reaksiyon vermiyor. O bazen sıkıntı olabiliyor savaşlarda, <laughs> dövüşlerde, heyecanlı anlarda. Bayağı kötü oldu yani. Klavyeyi büyük bir ihtimalle MacBook Pro'nun klavyesini değiştireceğim. Klavyenin fiyatı 20-30 dolar da onu yaptırması bile bir o kadar tutacak galiba. Yani çok pahalı değil. Ama tabii bilgisayarımın 1-2 günlüğüne elimde olmaması daha büyük bir sıkıntı, bir kayıp yani. Böyle kazıyoruz biz de. Bayağı bir demir cevheri bulmuşuz maşallah.
Emiler de yazıyor tabii ki bana fakat cevap veremiyorum. Ağızlarda hallemi. Biz savunma yaparız. Biz kan dökmeye karşı insanlarız. Biz savunmaya geçeceğiz sadece. Kendimizi savunacağız. Diğerleri birbirlerini yesinler. Biz savunalım kendimizi. Şuradan yukarıya çıkalım. Bayağı bir eşya topladık. Benim kazmam da bitti bitecek yani. Taş da toplamış olduk. Yazalım hemen. Arkalara bir yere. Görüyorsunuz. Surface yazabiliyordum galiba ben. Değil mi? Aynen öyle. Süper. Adam Yasuo'yla tek atmış. Tabii Türkler sever öyle şeyleri. Tek atan çarlar, hesaplar. Şimdi şu kalsın bence. Bir sandık yapalım. Herkes vallahi bir şeyler yapıyor. Tek falan. Kafamda ne var? Bir şey yok ya. Velhasıl vakit kaybetmeden hemen bir çalışma masası yapalım. Çalışma masasında hemen bir iki tane fırın yapsak sanırım yeterli olacaktır. Şöyle fırınlara yani 19 biraz fazla olmuş olacak. Bayağı bir demirim var ama az kömürüm var. Herkes maşallah dizmiş. Ben sur yapmaya çalışacağım. Kalan taşlarla. Koruma. Oo. Güzel. Şöyle.
Şurayı da kapayım. 3 dakika daha kaldı. Şunu biraz açalım. Onu kapatırız zaten. Evet, uzun zamandır Mega Walls oynamadık. Emmilerle böyle bir Mega Walls oynamak nasip oldu bugün. Sizleri de bir dahaki etkinlikte bekliyoruz ya emmiler. Söylemiş olayım. Takipte kalın, aynı zamanda Facebook'a abone olmayı, yani beğenmeyi, daha doğrusu beğenme oluyordu galiba orada. İhmal etmeyin, unutmayın. Çünkü orada genelde etkinlikler olsun, çekilişler olsun vesaire tüm bilgileri oradan oraya paylaşıyorum. Video da çekiyorum fakat yani orayı takip ederseniz kaçırma ihtimaliniz bayağı az. Videoyu belki kaçırabilirsiniz, unutabilirsiniz falan filan. Türlü türlü şeyler var. Ben yine dışarı çıkacağım bir. Oradan evet, teklif etti. Cevap ver ne olur. Bence Madara bence çalmadı. Yani benim düşüncem, fikrim bu. Yani kardeşini çok seven bir insandı yani. Böyle bir insan çaldığına çok inanmıyorum yani. Gerçi içindeki bir his, yani o güç hissi, planı olsun vesaire, onu bunu yaptırmış olabilir mi bilemiyorum ama çok sanmıyorum yani. Düşünmüyorum. Kazmam bitene kadar devam edeceğim bakalım. Kılıcım yok. Bize rush yaparsalar yani. Girerseler yandık. Ayvayı yedik. Burayı kapatmışız. Güzel, hoş. Şurayı da kapatsam mı ya? Böyle kapatayım bence. Bu emmi buradan çıkabilecek mi?
Güzel. Eyvah eyvah. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ağzına çaksınlar. Allah'tan kum taşı varmış. <laughs> Allah'tan. Yayım da yok, o kötü değil mi? Doğru, yayım yok. Hemen bir kılıç yapayım kendime. Şöyle. Kılıcım var. Neyim eksik? Bir tane ayakkabım eksik. Onu da hayda alamadım mı? Aldım. Tamam. Kılıcım var benim gerçi, doğru. Evet, bizim Wither'e dalıyorlar. Bu racona ters. Kim dalıyor? Nerede o? Evet. Ağzına çaktımın. Neredesin lan sen? Ağzına çaktığımın. Gir git. Evet, kapıları koyalım. İkişer ikişer kapıları koruyalım bence. Buraya taş koyamıyoruz değil mi? 3 tane kapı var. Hedefimiz 3 tane kapıyı tutmak olacak. Şöyle defeden bakabiliyoruz. Okçularımız da yerinde. Vay aslanlarım benim. Orada bir tane kişi var sanırım. Allah. O adam nereden geldi? Oğlum geldiğine pişman olmuştur o. Evet, eşyası eksik olan.
Vallahi böyle bizde var her şey ya. Lan bu adam yine nereden geldi? Allah Allah. Nereden geliyor la bunlar? Bizim Wither. Yani En son biz de alacağız. Ağzına çaktım, bir de diamond eşyalı. Oğlum o adam, sen kafayı mı yedin la? Ha, yine bir adam geldi. Evet, kapıları yine tutmaya çalışalım. Nereden gelebiliyor bunlar başka? Full savunmanın gücü budur arkadaşlar. <laughs> Herkes maviye gitse kötü olur ya. Mavi nerede ki acaba? Mavi nerede? Mavi karşıda.
Haydi bakalım. Gidiyoruz. <laughs> Önden giden atlılarıyım. Oha! Yuh! Adam ne yaptı ya? Erittiler beni la. Abo! O bu Enderman. Ben rahmetli oldum. <laughs> Evet, bunu öldürdük, iyi oldu. Dalsınlar, ben de arkalarından peşlerinden geleceğim. Ağzına çakayım, düştüm. <laughs> Ağzına çaksınlar senin. Ah! Bu benden değilmiş ya. Tüh. Evet, sarıların Wither'ı de düşüyor. Düştü, düşecek. Bizim Wither de gitti gidiyor. Herkes bana eşya verdi. Fazladan şöyle vereyim ben millete. Ağzına çakayım, bizim Wither öldü.
Sarılara dalalım. Allah. Evet, adam bana çaktı ve ben öleceğim. Evet, geçmiş olsun Emiler. Öldük. <laughs> Diyecek çok bir şey yok. Muaz Emir rahmetli. Evet, baya güzel defans yaptık. Baya iyi tuttuk ama evet, bizim emiler bakalım nasıl kapışıyorlar. Gegetti bu ağzına çaktığımın sarılısı sinir etti beni zaten. Evet, herkesin Wither'ı öldü ama biz biraz daha erken ölmüş olduk. Kötü oldu biraz. Şimdilik bakalım, takip edeceğiz. Daha oyun bitmedi. Bizim emmiler güçlü. Koçlarım benim, haydi. İzlemekteyiz hala. Biliydim böyle olacağını. <laughs> Ağzına çaktım ya. O aklıma gelip duruyor zaten sürekli, onun o ağzına çaktığımın yüzü geliyor aklıma yani. Gelmez olsun. Nereden izlediysem onu. Vallahi ilk kez oynuyorsan tabii sıkıntı yani. Kırın lan şunlara, çıkalım buradan. Neyse biz uçabiliyoruz, doğru, biz uçabiliyoruz. Niye şey yapıyorsak? Oo, adam Wither spawn diyor. Evet. Emimiz orada rahmetli oldu gariban. Oo, iki tane emimiz peşlerinde. Haydi koçlarım benim. Enderman ama sağlam vuruyor ha öyle. Aa, adam o galiba. Enderman oluyor. 8 kişi bizim emiler ya. <laughs> Aynen, herkes öyle yani. Herkes rahmetli olabilecek durumda. Hadi koçlarım benim. Adam <laughs> Allah'ım ya, adam korkudan yere atladı ya. Eyvah. Onur, Onur, Onur da rahmetli. Evet. Sonuncu değiliz. İkinciyiz şu an durumumuz. Hala şansımız var. Sarılılar 14 kişi, biraz fazla onlar. Kim bu? Emmi kaçıyor. Uf, Emmi tekmeyi yedi. Kaçabildi, iyi. Sanırım surlar kapandıktan sonra ortaya mı gitmesi gerekiyor insanlar? Şey mi, açlık mı oluyor? Açlık mı çıkıyordu? Sarıların durumuna bir bakalım. Şöyle bir göz atalım. Sarılar sur dizmiş buraya. Tamam, bitti. Nerede bu adamlar? Bu adamlar nereye gitti? Depede mi bir adam? Yo. Depeye ama tabii birisi çıkmış. Oo, adama bak ya. Diamond iki tane eşyası var maşallah. Oh, bu da öyle. Bu adamlar hep böyle. Baksana, adamlar artık zırh yani seçiyor hangisi daha iyi. Adamlar zırh seçiyor baya böyle. Maşallah. Yerde bir 30-40 tane zırh var yani. Evet, son iki tane kırmızılı arkadaşımız. Biri burada kendisini kapatmış mı? Ha, giriş var. Yo, o değilmiş. Ruh mu? <laughs> Neyse, çıkalım, bu maçın sonucu belli. Yani büyük bir ihtimalle sarılılar yenecek. Katılanlar için teşekkür ediyorum buradan katılanlara. Bu etkinlikte biraz az oldu ama bir dahaki etkinlikte eskisi gibi böyle 1 megavolt'a sığmayacak kadar adam olalım. Evet. İzlediğiniz için söyleyemedim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Biraz arkadaşlarla konuştuğum için tabii ki her zaman yani yazı yazmam gerektiği için arkadaşlarla anlaşabilmek için videoda çok konuşamadım ama büyük bir sorun olmuş ya olmamıştır büyük bir ihtimalle.
Bir de aynı zamanda savunma yaptığımız için de hafif bazı insanlara sıkıcı da gelmiş olabilir ama yapacak bir şey yok. Bu oyunda yani ya saldıracaksın ya savunacaksın, ikisinden birisi. Maksat emmilerle burada bir oyun paylaşmaktı amacımız, hedefimiz. Hedefe de ulaştık. Herkes umarım <laughs> bir oyunda yetinemeyeceklerini biliyorum ama yetinsinler bu seferlik. Zaten biz video dışında da birkaç, yani biraz oynarız şimdi, büyük bir ihtimalle takılırız yani. Evet. O zaman bir dahaki Mega Walls etkinliğinde görüşme dileğiyle diyorum. Daha doğrusu bir dahaki etkinlikte görüşme dileğiyle diyorum ve hepinize hayırlı günler diliyorum. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.